Oğlum bende gözükmüyor araba, şurada bir şey var.
Çarpıyorsun işte şu an ona.
Bende gözükmüyor biliyor musun araba? Nasıl ya?
Sen ciddi misin?
Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya? Kankiler,
Görünmez arabada mı gidiyorsun?
yemin ediyorum şu an görünmez arabada gidiyorum. <laughs> Oho, arkadaşlar bu ne?
Çok merak ettim şu an var ya.
Ne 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 ne. Oğlum görünmez arabayla da adamı raşlamak çok komik oluyor. Nerede lan?
Direkt rushlanmaz. Nereden sıktın görmedim.
O burada. Lan inemiyorum. Kankilerim selamünaleyküm, ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımı değiştirdim kankiler, artık daha canlı, daha efsane kaliteyle karşınızdayım. Bakın şu canlı netliği. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Hoş buldum hayatım da buraya atlayan tamı tamına 15 kişi.
Ne saydın mı reis hepsini? Nerede o?
Burada yanımda.
Birini baydım.
Yok, buradakini baymadın. Çok iyisin.
Onu da baydım.
Ölmek üzereyim. Bana koş.
Tuttum. Şuraya bir market kuracağım, paramızla alışveriş yapacağız. Aha bu kim? Eyvallah kardeşim.
Paramız var da sen. Ya sıkıştık sıkıştık.
Var var, senin de paran var. La bir şey olmaz, çıkarsın be Allah Allah.
Nerede param var? Benim param mı var ya Allah aşkına ya.
Reis doğar doğmaz sana 10 lira veriyor oyun.
Vermedi işte yavrum.
Tam sana kit attım al.
Aha. Kit buldum, kit buldum, kit buldum, basıyorum.
Allah Allah, sen de var ya ne abartıyorsun reis. Bir baygın. Lan neredesin? Neredesin ulan? Oğlum bunlar şeye mi dönüştü? Ne oluyor lan?
Ya bir kuklaya dönüşmüş.
Aldım. Sakin ol reisim, yanıma gel. Yanıma gel, yanıma.
Benim içeri girmem lazım. Şurada da adamlar var dışarıda.
Ya sen bir rahat ol. Sen bir arkana yaslan, hayatımın anlamı. Telefon çalıyor bir saniye. Kankiler bu canlılığı görüyor. Oğlum ben oyundan şu an çok keyif alıyorum. Çık çık. Allah herkese böyle ekran kartı nasip etsin. Böyle canlı oynamayı nasip etsin.
Amin.
Ne oluyor lan? Bu da gitti. Artık var ya benim karşımda. Ayşe sakın, Ayşe sakın.
Adam burada.
Gözünü seveyim bak, canım yok zaten.
Şu duvarın arkasında böyle duvar piki açıp bakıyor.
Dostum. Aa, gözüküyormuşum buradan.
Hayır.
Buradan gözüküyormuşum. Vallahi bir reis buradan geliyor. Vurursun ha, gel benden.
Arkada geliyor. Arkada geliyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen toparlanıyoruz, aşağı iniyoruz. Bakmayın benim birazcık boş bulunmama denk geldi. Arkadaşlar Ayşe Reis'le birlikte bal kabağını ineceğiz. Orada hızlı bir loot yapacağız. Reis sen ne yapıyorsun orada?
Arabayı aldım, daha hızlı gideyim yoldan da seni alayım diye.
Tamam de haydi haydi, hızlı hızlı. Ben direkt uçuyorum, hatta çakılıyorum bile aşağıya. Adamlar da var.
Gitme o zaman.
Vallahi gittim bile, çok geç.
Selamın aleyna aleyküm.
Reis başımıza ne geliyorsa hızından geliyor biliyorsun değil mi? Lan şu palyaçoyu da salmışlar üstümüze bir de.
Ya ama pusma kardeşim, 3 seviye kaskı yeleği var benim 1 seviye.
Ya palyaço ki.
Ya dostum içeri niye girdin?
Dışarı mı atladı lan bu?
Aldım reis, aldım, sıkıntı yok.
Çok iyisin.
Hadi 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 hadi.
Palyaço canımı ne yaptı baksana.
Oğlum arkadaşlar şu etrafın güzelliğine bakın. Ağaçlar bile canlı gözüküyor artık. Siz izlerken kör olmayacaksınız, ben oynarken kör olmayacağım. Çok merak ediyorum, acaba araba HDR grafikte nasıl gözüküyor?
Bakalım o zaman.
Gel bakayım hayatımın anlamı.
Çocuk adam bu adam burayı valla temizlemiş.
O ne lan öyle?
Araba geldi.
Nasıl geldi?
Bir saniye, araba değil.
Ya dalga mı geçiyorsun? Ben binmişim arabaya be.
Bu arabaya sen mi bindin?
Oğlum şu arabaya bakın kankiler, görünmez araba.
Nasıl yani ya?
Oğlum benim HDR mı bozuk? Benim grafikler mi bozuk? Bu arabanın gerçek modeli böyle mi?
Ya bu kırmızı arabaya sen mi bindin? Bana onu söyle.
Hayır.
Kırmızı araba var burada işte.
Oğlum bende gözükmüyor araba, şurada bir şey var.
Çarpıyorsun işte şu an ona.
Bende gözükmüyor biliyor musun araba? Nasıl ya?
Sen ciddi misin?
Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya? Kankiler
Görünmez arabada mı gidiyorsun?
yemin ediyorum şu an görünmez arabada gidiyorum. Abi nasıl?
Sen şaka mısın? Şaka mı ya?
Abi cidden görünmez araba.
Ben binince nasıl oluyor?
Ya şu an bilmiyorum da. Şu M4'e geçeyim. Görünmez araba lan. Şimdi buna mı binelim kankiler yoksa buna mı binelim? Reis gel gel bununla oynayalım.
Reis ben binince nasıl duruyor onu merak ettim. Bak bakayım.
Gel yanıma otur bakayım.
Oturuyorum.
<laughs> Oho, arkadaşlar bu ne?
Çok merak ettim şu an var ya.
Ne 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 ne.
<laughs>
Abi çok komik. Allah Allah.
Şu an oturarak gidiyor musun yani?
<laughs> Reis evet.
<laughs>
Büyük ihtimal kankiler ben grafik ayarlarını yaparken bir yerde bir hata yaptım. Oyun HDR ama böyle bazı şeyleri yüklememiş. Kaynak.
Sen hile misin yoksa reis?
<laughs> Böyle hilenin Allah cezasını versin.
<laughs>
O
Adamlar bize sıkıyor arkadan.
Oğlum görünmez arabayla da adamı raşlamak çok komik oluyor. Nerede lan?
Direkt rushlanmaz. Nereden sıktığını görmedim.
O burada. Lan inemiyorum. Abi bir şey diyeceğim.
Kulübe arkası.
Oğlum.
Ya sen nasıl bir delisin? Senin mermin nasıl bitmedi ya?
Reis görünmez arabamızı patlattılar ya.
Sen bana gelsene, görünmez görünmezine başlayacağım. Ben düştüm ya burada.
Kulübeye gir, kulübeye gir. Gel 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 gel. Normalde ben bunu alırdım da kankiler. Gördünüz arabadan inince adamı ateş ettim, mermi gitmedi.
Acaba sen büyük arabaları mı göremiyorsun? Bir tane görsek test ederiz. Ne güzel görünmez arabamız vardı ya. Of!
Bu da sende gözüküyordu, bende gözükmüyordu.
Bak.
Sen nerede tadına vardın?
O.
<laughs>
Yani sen anlatırken varmıştım. Videoyu izlerken varacaktım en azından.
Oğlum! Ne?
<laughs>
İşte arkadaşlar HDR grafiğe geçtiğimiz zaman kafamıza red zone da düşüyormuş. İyi ki bir bilgisayar aldım ya. Korktum ha. Allah çarpsın korktum kankiler. Bu red zone için bence bir like attınız şu anda. Arkadaşlar az önce talihsiz bir olay yaşandı. Kafamıza red zone düştü. Ama bu sefer HDR'ı daha net bir şekilde göstereceğim size. Gelin gençler gelin. Ama niye gelmiyorsunuz be? Oho.
Gelen yok. Aha gelen var. Şuraya atladı biri.
Ya bu kekli <laughs> Allah'ım manyağı. Niye oraya atlar ki bir insan? Neden? Ulan neden lan? Ama. Aa, hile mi lan bu?
Ne oluyor?
Reis. Hile bu. Ayşo ne yaptı biliyor musun?
Nasıl?
Hileyle havaya uçtu. Yere çakıldı, bayıldı.
Sen şaka mısın?
Vallahi de billahi de ne oluyor oğlum? İki maçta başımıza gelen olaylara bak.
Abi
Baba konuşacağım bununla.
onu diyecektim sana.
Bro. Are you hacker bro? Selamünaleyküm.
Çoktan quit'ini attı orayı.
Lan bro. Ha? Botçuk kilimi mi çalacaksın? Arkadaşlar vallahi hileydi. Gördünüz zaten siz de yukarıya atladı, zıpladı, yere çakıldı, bayıldı. Hileyi ayarlayamadı herhalde. Aha. Red içeri bire girdi yanına. Şurada adam var. Gerçek oyuncu.
Nerede?
Baba işaretinde. Aldım. Dead İsmet. İsmet.
Bunların hepsi bu araziye mi atlamış o zaman ya?
Niye HDR'a geçtikten sonra böyle garip maçlar denk geliyor reis?
Ben anlamadım.
Şimdi bu videonun başlığı ne olacak?
Biri atladı lan.
Lan nereye atladı?
Yeni kayanın oraya atladı.
Allah Allah.
Yeni düştü.
Gördüm gördüm. Ama bayıl artık, canım bir aslanım. Canım bir yani. Bekle bekle ben de geliyorum. Ama ölürsen sana kızarım.
Ama ölürsen.
Oy şu arabanın güzelliğine bak.
Kayanın üstünde.
Vurdun mu?
Vurdum, vurdum.
Sen harbiden oyuncusun ha. Ciddi söylüyorum, profesyonel bir oyuncusun.
Ama kayanın üstünde nasıl çıktığıyla alakalı hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Dur başkan geliyor mu sizin? Gel gel. Gel kardeşim gel. Ne haber?
Araç geldi.
Geblo abi.
Vay benim kardeşim, nasılsın?
Araç geldi.
Geblo abi.
Efendim kardeşim.
Arkadaşı geldi. Sen beni duymuyor musun?
Geblo abi vurma vurma dur. Yani vurma vurma.
Aa oğlum. Oğlum başkası sandım ya.
Yavrum sana araç geldi diyorum.
Ay.
Duymuyor musun beni?
Tamam duydum reis, onu o yüzden başkası sandım ya. Neyse. Bir öpücük atayım kardeşlerime. Dostum kusura bakmayın. Bu videoyu izliyorsanız gözlerinizden öpüyoruz. Yallah bismillah haydi çıkak reis.
Şu Uaz'a bin bakayım, görünmez olacak mı?
Ya ben şunu <laughs> deliye tutuldum reis.
<laughs>
Hilenin kodlarını ayarlayamadı, tamam mı? <laughs> Havaya katladı, zıpladı, yere düştü. Allah Allah. Kankiler. Evet sana diyorum, şu an bu videoyu izleyen kankim. Kardeşim, canımın içi. Benden büyükse abim, ablam, bacım, kardeşlerim. Bu videoya bir like atın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın. Ayşe Reis'le inşallah yakında evleneceğiz. Düğün paramızı biriktirmeye çalışıyoruz. Açık açık size söylüyoruz abicim.
Kankiler harbiden 3 tane kanala video çekiyoruz. En kısa zamanda inşallah düğün videomuzu atacağız. Değil mi reisim?
İnşallah zalim babanı ikna edeceğim. Bir tomar parayla çıkacağım karşısına, diyeceğim ki ver ulan Ayşe'mi bana. Şuna da bir açıklık getiririm arkadaşlar. Başlık parası ben istemiyor. İstediği tek şey benim düzgün bir işimin olması ve bir ev sahibi olmam. Araba sahibi olmam. Efendime söyleyeyim.
Ya araba değil de reis ev.
Kızını vermiyor arkadaşlar. Kirada oturtmam diyor kızımı. Gel reis bunu atlayak. Bak yarısı var yarısı yok arabanın ya.
<laughs>
Reis karşıya baksana, araba atıyorlar.
Evet, bu yüzden kastı. Ortada mı araba atıyorlar?
Ya
Araba çıktı. Tokyo'ya gidiyor şu an.
gördüm. Diğer Tokyo'ya da şu an adam var. Şuradan bir durup.
Açıkla lan bunlar. Baygın var lan karşıda. Şurada.
Dur bakayım ya, gördüm.
Marked a location.
TikTok. Aa, TikTokçuyu vurdum.
Bak şuradan biri girdi içeri. Açıktalar.
Reis onlar girer girer. O yüzden ben de ateş etmedim.
Reis bayağı açıktaydılar.
Kankiler Tokyo'ya girmek intihar etmekle eşdeğer.
Biri atladı. Biri atladı.
Oho.
Ulan çok yedi lan.
Gördüm gördüm reis. Bir hasarlar çıkmış var ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha yese ölürdü. Ne oluyor?
Reis adam var. Eve at kendine.
Nerede?
Bilmiyorum. Neredesin lan sen manyak?
Yakında yere yatmış yani, çok yakında.
Reis gel benimle. Şu kekliği alalım.
Orası orayı görüyor ama.
Ya onun var ya ağzını yüzünü kırarım ha.
Bindim. Ama Uzi ile mi sıktı bu bize?
Terbiyesiz. Neredesin terbiyesiz? Aha burada. Terbiyesiz. Kalk bakayım ayağa terbiyesiz. Ha bir daha var solda reis burada. Burada burada ağacı.
Nerede göremiyorum.
Aldım.
Yedi baya. Buradan çık, buradan çık, araba patlıyor.
Reis. Arabayı al gel, arabayı al gel reis, ben arabada mıyım? Bin atla git git eve kapat, eve kapat, ben gelirim.
Attım vallahi, kusura bakma reis, canım gidiyordu.
Tamam reisim, sıkıntı yok ya.
Kitim yok ya, kit getirsene yavrum bana onlardan.
Getireceğim hayatımın anlamı. Şurada biri.
Araç geldi. Önümde.
Önümde.
Allah çarpsın önümde. Aa, kaldırma yerinde.
Geldim geldim geldim.
Selamın aleyküm. Kibar kardeşi bu arkadaşlarını da almaya geldi.
Yok burada da araç var.
Ne alaka? Tamam reis, bunlar bizden. Aa, ses var.
Oğlum yok yok ev dolu.
Burada burada. Ya dostum. Reis gel benimle. Aa! Oğlum bu ne yapıyor?
Manyak. Bir tane daha var sanki.
Yo bitti bitti.
Bu ne yaptı ya?
Allah Allah. Allah Allah. İki oyundur dönen olaylara bak.
Abicim ben buraya niye çıkamıyorum?
Bak bak ateş ediyor bana şu anda.
Biri bana sıkıyor, bana.
Sana mı bana mı? Senin canın gitmemiş, benim canım gitmiş ama nasıl olacak?
Bana sıkıyordu şu yukarı çıkmaya çalışırken.
Gördüm ağacın arkasında. Şimdi şaplak geliyor kankiler, iyi seyredin. Şöyle bak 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 bak. Bak şöyle kafanızı çıkarıyorsunuz. 1, 2, bir tane yedi.
Hangi ağaç lan?
Şu ağaçta reis.
Marked a location.
Aslında arabayı alsam bunları rushlardık ama.
Gerek yok.
Tara şimdi arabayı. Tara araba. Oha.
Çok fena sıkıyor işte.
Dostum benim adım da Geblo'ysa.
Çok fena. Ama bak. Çok saçma bir yer. Çok saçma bir yer. İğrenç bir yer. Cana bak.
Oğlum o bana nasıl öyle hasar verdi lan?
Duvarı deldi. Arkamıza kit atman lazım. Ay sis at şuraya bir.
Allah Allah. Sis yok ki.
Beni itip durma. Kiti basamıyorum senin yüzünden.
Abi adamı göremiyorum ki.
Çıkacağız. Çıkıyoruz.
Ya bin bin ya bin ya reis. O şansa vurdu o spreyi, bize şansa attı.
Çık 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 çık. Ne şansı.
Bak ya nasıl vuruyor ya. Ulan deli midir nedir bu? Abi o adam bana o spreyi nasıl atıyor ya? Bak sis içi tarıyor. Hile hile arkadaşlar.
Bu hile olmasa zaten sana bir sis daha attım sana.
Biz onunla full headshot vuruyor zaten. Koşarak balonla malonla gel reis ya.
Ne?
Kayanın arkasındayım.
Reis adam nerede görmedin değil mi?
Ben de görmedim vallahi. Sağa da ateş ediyor sana reis.
Öldüm.
Help!
Sen de mi bayıldın?
Öldüm ya. Öldüm yapacak.
Çektirelim kendimizi. Yapacak bir şey yok kanki. Bu adamda bir şey var ya.
Bitir bitir düşebiliyoruz tekrar. Aha araba söylemiş, araba söylemiş, araba söylemiş.
Marked a location.
Hem de ortaya araba söylemiş de bulutla vuramayız onu ya.
Ya vuramayız. Ben de biliyorum da. Araba çıkıyor.
Araba çıkıyor şu an.
Çıkamıyor. Kaza yaptı.
Sprey.
Yo yo yo. Sprey reis aman aman gitsinler.
Eminsin.
Aha.
Ne?
Oğlum sen kimsin? Yine hile burada herhalde.
Bu ne lan?
Gel gidelim gel gidelim.
Önünde bir yerde herhalde ya.
Evet evet bomba atıyor işte. Gel gel gel. Reis alanı adamlara kapatmış, basıyorum. Oha.
Adamlar tepede şu an.
Marked a location.
Tamam gördüm. Gördüm reis. Sakin sakin ol. 3 kişiler, 4 kişiler ve biz bulutla...
Arkamızdan da hile koşuyor buradan.
Marked a location.
Çok güzel.
Aha. Reis ben sana bir şey diyeyim. Bunların hepsini temizleriz. Gel. Reis.
Arkadan hile koşuyor diyorum.
Ya sal hileyi, sal hileyi. Şu dörtlüye bak reis. Önünde keklik gibi açıklar.
İki baygın. Oha neydim lan ben?
Oynuyor mu?
Reis oynama oynama öyle açıktan.
Bir tane bomba var, atıyorum.
Arkadaşları koşuyor, arkadaşları koşuyor. Ağacı attığın an öldü. Reis ağacı attığın an öldü.
Ağacı atmadım.
Reis ama nasıl ya? Reisim ama ağacı atsaydın öldürmüştün ha. Bombam yok şimdi benim.
Sıkıntı yok. İki baygını var ya, baygınlarını tutacak. Yo, oynuyor mu? Burada açıkta görünüyor aslında.
Reis görüyorum. Sen orada kal. Bunların oynamasını bekleyeceğim.
Kaldırmış biri de sis içi. Haberin olsun.
3 kişi oldular biliyorum. Abi.
Skar attım.
Reis yapacak hiçbir şey yok. Adamın avantajı var kankiler. Ah be şomu bombayı düzgün atsaydım var ya.
Yapacak bir şey yok reisim. Çok aceleci davranırsam böyle olur.
Lan ne aceleci davranma reis.
Yapacak hiçbir şey yok.
Keklik gibi açıktaydı, hepsine bayardık ya.
Abi arka ben tedirgin oldum. Arkada hile vardı.
Arkadaki hile var ya, Allah cezasını versin onu. Neyse kankiler. Kankilerim vallahi gördünüz, garip garip olaylar bizleri buldu. HDR'a geçtim bu arada, bir maşallahınızı tekrardan alırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankiler.
Hadi eyvallah.